Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Allah Resulü Sellem'in hadislerinden bir tanesi de kişi öldükten sonra kabre konulduğunda hesaba çekilmesidir. Yani dünyada yapmış olduğu amellerinden, sözlerinden, fiillerinden dolayı tek tek hesap vermesi. Kişi kabre konulduğunda melekler başına gelir. Yani münker ve nekir melekler demiş olduğumuz melekler gelir. Ona sormaya başlar. Peygamber aleyhisselam da diyor ki gömüldükten sonra kardeşinize melekler sorar ve siz onun o suallerini kolaylaştırması için ona duada bulunun diyor. Bizler de meleklerin sormuş olduğu sualde bacımız için Allah ve Celle onun dilin bağını çözsün. Onu sevip razı olduğu, kendisinden razı olmuş olduğu insanlardan kılmasın. Allah'ım amin. Çünkü insanoğlu dünya hayatında imtihanlarla, musibetlerle, hastalıklarla imtihan olmakta. Eğer kişi gelen imtihanlara, musibetlere, hastalıklara sabrederse Allah Subhanahu Teala onun mükafatını kat kat verecek. Biz de öyle umuyoruz ki bacımız Allah Resulü Selam da hadiste bahsetmiş olduğu gibi benim ümmetimin şehitleri de ne kadardır az diyor. Ve şehitleri sıralarken Allah yolunda şehit olanların dışında depremde ölen, suda boğulan, kalp hastalığından ölen, mide ağrısından ölen ve hamileyken çocuğunu düşüren insanın da şehit sınıfına katıyor Allah Resulü Selam hadiste. Biz de umuyoruz ki bacımız da göğüs hastalığından, mide hastalığından dolayı vefat etmiştir. Allah Subhanahu Teala da onu şehitlerin makamına çıkarmasıdır. Allah ve Celle onu yapmış olduğu amelleri kabul buyursun ve yapmış olduğu günahlar, masiyetler varsa da Allah ve Celle onu affetsin. Çünkü Allah Resulü bir hadiste diyor ki kırk tane Müslüman bir kimsenin cenaze namazında bulunursa Allah Subhanahu ve Teala onun günahlarını bağışlar. Allah Subhanahu ve Teala onun günahlarını bağışlar diyor. Biz de umuyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala onun günahlarını bağışlasın ve kendisini sevip razı olduğu kullardan kılsın. Bugün bizler de yaşamış olduğumuz dünya hayatında sürekli ticaretten, sürekli evden, makamdan ve mevkiden bahsediyoruz.
Biz zannediyoruz ki ölüm bize hiç gelmeyecek. Hiç bizim kapımızı çalmayacak ve ömrümüzün sonuna kadar bu dünya hayatında yaşayacağız zannediyoruz. Oysa ki dünya hayatı Allah Özel'in de ayette bahsetmiş olduğu gibi az bir meta, oyun ve eğlenceden ibarettir. Ekinlerden, nesillerden ibarettir. Ve siz onlarla aldanırsınız diyor. Dünya hayatı da gerçekten bizi aldatıyor. Çünkü gümüş, altın, eş, çoluk, çocuk gerçekten bizi aldatıyor. Ve bizler dünya hayatının peşinde koşarken sanki ölümü unutmuş bir şekilde hayat yaşıyoruz. Oysa ki Allah Resulü Selam hadiste diyor ki akıllı insanın misaliyle ahmak olan misali şöyledir. Akıllı olan insan dünyayı sırtının arkasına atan, ahiret için yarışan insandır. Ahmak olan ise dünyayı kendi önüne hedef olarak koyan, onun peşinde koşan, onun için yarışan, vaktini, ömrünü, zamanını, hayatının tümünü ona adayan insandır. Ve dünya hayatının peşinde koşarken de ahirete sırtını dönen insandır diyor. Her kim ki diyor akıllıysa, o diyor ahirete doğru yönelirse zaten Allah Subhanahu Teala ona hem dünyada hem de ahirette verecektir diyor. Ahmak olana gelince o diyor dünyanın peşinden koştuğu sürece, ahireti ise sırtının arkasına bıraktığı sürece ne dünyada bir şey elde edecek ne de ahirette elde edecektir diyor. Bizler de dünya hayatında yapmış olduğumuz şeyler, sözler ve ameller tek tek bizim hastanemize yazılıyor ve tek tek konuştuklarımızdan hesaba çekileceğiz. Biriktirmiş olduğumuz mallardan, meskenlerden, evlerden hepsinden hesaba çekileceğiz. Çünkü insanoğlu dünyaya gönderildiğinde Allah ve Celle kendisini bir imtihan yurdu olarak gönderiyor dünyaya ve hem hangisinin daha iyi amel yapabileceğini görebilmek için. Bizler de ameli bırakmış, ibadeti bırakmış, kulluğu bırakmış ve bununla beraber de şeytanın bizi aldatmasıyla sanki bize ölüm hiç gelmeyecekmiş gibi dünya peşinde koşuyoruz. Oysa ki ölüm Allah Özel'in de ayette bahsetmiş olduğu gibi sizin kendisine kaçmış olduğunuz ölüm size ansızın gelecek diyor. Dünya hayatında yaşamış olduğumuz süre ve mühlet Allah Özel'in dilediği kadar olacak. Ne kadar yaşayalım, ne kadar hayatımız olursa olsun, ne kadar evladımız olursa olsun, eşimiz olursa olsun fark etmiyor. Hepsi bizi buraya bırakıp gidecek.
Hepsi bizi buraya bırakıp gidecek. Ve belli bir müddet sonra kendi hayatına devam edecek. Onun için biz Müslümanların dünyanın çocukları değil, ahiretin çocukları olması gerekiyor. Ali radıyallahu anh kendi çocuklarına nasihat ediyor, ederken diyor ki, ey oğullarım, siz diyor ahiretin çocukları olun. Siz diyor dünyanın peşinden koştuğunuz sürece dünyayı elde edemezsiniz. Siz dünyanın peşinden koştuğunuz sürece onu yakalayamazsınız. Onun için ahirete yönelin diyor. Bizler de ahiret için yaşayan, ahiret için amel eden, Allah için kulluk yapan ve bununla beraber de yapmış olduğumuz amellere güvenmeden Allah'ın kendisine rahmet edeceği o kulların içerisine dahil olmak için Allah ve Celle'ye hüsnü zan içerisinde olmamız gerekiyor. Çünkü yapmış olduğumuz ameller bizi kurtaramayacak. Kazanmış olduğumuz mallar bizi kurtaramayacak. Yapmış olduğumuz belki abi ibadetler, hasanetler bizleri kurtaramayacak. Ancak Allah'ın bize rahmet etmesiyle bizler kurtulabiliriz. Allah Resulü Selam bir hadiste diyor ki, Allah'ın rahmeti olmadığı sürece hiçbiriniz cennete giremezsiniz. Hiçbiriniz cennete giremezsiniz. Sahabeler soruyor, diyor ki ey Allah Resulü sen de mi? Evet diyor, ben de. Düşünün ki gündüzünü, gecesini, tüm vaktini Allah için harcayan, Allah'a davet eden, ibadet ederken ayakları şişen ve bununla beraber Allah'a şükreden bir kul olmayayım diyen bir peygamberden bahsediyoruz. O dahi ben Allah'ın rahmeti olmadan giremem diyorsa peki bizler neyimize güveniyoruz? Hangi yapmış olduğumuz kulluğa, hangi yapmış olduğumuz infağa, hangi yapmış olduğumuz ibadetlere, hayırlara güveniyoruz? Çünkü bizler dünya hayatında zannediyoruz ki yapmış olduğumuz ameller Allah katında makbul olmuş, yapmış olduğumuz infaklar Allah katında makbul olmuş, yapmış olduğumuz kulluk ve ibadet Allah katında makbul olmuş. Sanki Allah özellerinin sağ eline almış olduğu ve bununla beraber de yapmış olduğumuz dünya hayatında bir takım ibadetlere güveniyoruz. Hiçbiri bizi kurtaramayacak. Allah'ın rahmeti olması müstesna. Onun için biz Müslümanlar yapmış olduğumuz amellere, ibadetlere, kulluğa değil de ölümü hatırlayan, ölümü sürekli aklında tutan, sürekli zikreden insanlardan olmamız gerekiyor. Çünkü Allah Resulü hadiste diyor ki, lezzetleri yok eden ölümü çokça anın diyor, zikredin diyor. Bizler ise ölümü unutmuşuz.
Ölüm üzerinde tefekkür etmiyoruz. Düşünmüyoruz. Acaba yarın ölen ben olabilir miyim? Yarın kabre koyulan insan ben olabilir miyim? Diyerekten kendi nefsimize hesaba çekip böyle bir hayat yaşamamız gerekiyor. Ömer radıyallahu anh döneminde bir tane çocuk mescide koşuyor. Ömer radıyallahu anh diyor ki ey filan nereye koşuyorsun? Diyor ki ey Ömer, ben mescide namaza yetişmek için koşuyorum. Diyor ki sen daha çocuksun diyor. Niye acele ediyorsun diyor. Diyor ki ey müminlerin emiri, vallahi dün ölen çocuk benden daha küçüktü diyor. Dün ölen çocuk benden daha küçüktü diyor. Bizler de zannediyoruz ki Allah özele bizi yaşatacak, elli yıl, altmış yıl, seksen yıl, yüz yıl yaşayacağız. Ve bizim bir vaktimiz var, bir ömrümüz var. Allah'a razı edecek amellerde, sözlerde, fiillerde bulunacak daha ömrümüzü öyle zannediyoruz. Oysa ki insanın emelleri bitmez. yüz yılda yaşasak bitmeyecek, yüz elli yılda yaşasak bitmeyecek, elli yılda yaşasak bitmeyecek. Çünkü dünya hayatında insanın işi bitmiyor. Sen dünya peşinde koşuyorsun, onun için yarışıyorsun, onun için hayatta duruyorsun zannediyorsun. Ve yapmış olduğun meskenlere sığınıyorsun. Allah özellikle Şuara suresinde diyor ki, o inkar edenler kendilerine hiç ölüm gelmeyecek gelmeyecekmiş gibi o kalelerin, surların kapıları arkasına sığınırlar diyor. Bizler de öyle olmayalım. Kapıların, surların, kalelerin arkasında olsak da ölüm gelip bize isabet edecek ve kimse bundan kurtulamayacak. Abbas radıyallahu anh demiş olduğu gibi, nasıl ki kişi dünya hayatında rızkından kaçamıyorsa, rızık gelip ona isabet ediyorsa, ölüm de diyor gelip ona isabet edecek ve ondan kaçamayacak. Biz hepimiz bunu biliyoruz ve hepimiz yakinen iman ediyoruz. Ama tek bir şey fark var. Biz gaflet içerisinde bir hayat yaşıyoruz. Çünkü bizler gerçekten ölümü sadece bazı Müslümanların vefat etmesiyle, bazı Müslümanların yakınlarının ölmesiyle veyahut da çevremizde komşularımızın vefat etmesiyle görüyoruz. O zaman hissediyoruz demek ki ölüm meleği etrafımızda geziyor. Onların canını alıyor. O zaman bunun bilincinde veyahut da birkaç gün onun şeyinin içerisinde kalabiliyoruz. Tesir içerisinde kalabiliyoruz. Oysa ki hayatımızın tümünün böyle olması gerekiyor. Ölümü hatırlayan, ölüm için hazırlık yapan, onun için amelde bulunan insanlardan olmamız gerekiyor. Allah subhanahu teala da bize ayette diyor ki وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ.
Bugün herkes yarın için ne takdim ettiğine baksın. Dünya hayatı bir tarladır. İsteyen istediği gibi ne yapsın? Onu ekip ve bitsin. Bize verilmiş bir mühlet ve bize verilmiş bir zaman var. Herkesin bu zamanı değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü kişi kıyamet gününde ömrünü nerede harcadığından ve nerede tükettiğinden hesaba çekilecek. Bize ne, kendi hayatımıza bakalım. Ömrümüzü, vaktimizi nerede geçirdiğimizi sorgulayalım. Umulur ki Allah ve Celle bu bilinçle sürekli ömrümüzün, vaktimizin hesaba çekmiş olduğumuz gibi ölümü de sürekli hatırında tutan insanlardan kılar. Allah ve Celle bu anlattıklarımdan beni sonra sizleri faydalandırsın. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.